Yandım yandım, bu bendeki hal nedir? İnan
Merhaba Müfit Bey, nasılsınız?
İyiyim Firdevs, sen nasılsın?
Sizi görünce bayağı bir iyi oldum. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Evden çıkarken anneme yakalandım da malum aramızda geçenlerden henüz haberi yok. Gerçi sizin de yok ama.
Efendim? Yani ikimizin arasında benden gizli olan bir şeyler mi var?
Şey, aa ne güzel kafeterya, öyle değil mi Müfit Bey?
Ya ya evet. Firdevs, şu baklayı ağzından çıkarır mısın artık?
Ee, e, tabii. Şimdi Müfit Bey, biz burada çok önemli bir olay için toplanmış bulunmaktayız. Müfit Bey, ben var ya ben öyle güzel yemek yaparım ki beni alan hayatta pişman olmaz. Yani benimle evlenen Bolulu bir aşçıyla ya da Ümit Usta ile evlenmiş gibi olur. Ya şey açısından değil canım, yemek açısından. Temizlik konusunda da üzerime yoktur. Evime kesinlikle Persil Yeşil Adamlar ve Mehmet Ali Erbiller giremez. Hatta komşular bana balerina Firdevs derler Müfit Bey.
İyi de senin hamaratlığının bizimle ne alakası var?
Olmaz olur mu? Gayet yakından ilgisi var. Siz bilmezsiniz ama ev işlerinin yüzde doksan ikisi böyle işlerden oluşuyor.
Firdevs, bak konuşmanın sonu nereye gidecek diye merak ettiğim için oturuyorum. Yoksa kalkıp giderim ha.
Vallahi siz kalkıp giderseniz Müfit Bey, ben de beynime sıkar giderim. Tamam, esas konuya geliyorum Müfit Bey. Sizin hiç birisi olmadan yapamadığınız oldu mu?
Neyi yapamadığım?
Canım anlayın işte. Yani sevdiğiniz, aşık olduğunuz birisi olup da yanınızda değil uzaklardaysa ona hasret duyduğunuz, onsuz hiçbir şey yapamadığınız oldu mu diyorum.
Evet, oldu.
Ha? İşte şimdi aynısından bana da oldu.
Ha anladım. Sen birine aşık oldun ve benden yardım istiyorsun.
Uf, Allah'ım Allah'ım. Evet, birine aşık oldum ama sizden yardım değil, bizzat sizi istiyorum Müfit Bey.
Firdevs, bana ne demek istediğini kesin ve net olarak söyler misin lütfen?
Uf, hala anlamadı. Seni seviyorum be, seviyorum seni. Ah, Allah'ım Allah'ım, nihayet söyledim.
Ama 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 bu imkansız Firdevs. Yani sen benim arkadaşım, hatta arkadaştan da öte kankamın kardeşisin. Yani bu iş mümkün değil, olamaz yani. Yani imkansız kere imkansız.
Ferhat'la Şirin'in, Kerem'le Aslı'nın yurt dışından örnek verirsek Romeo ve Juliet'in aşkları da imkansızdı. Ama ne oldu Müfit Bey? Aşklarıyla tarih yazdılar. Hem artık abi kız kardeş, kanka arkadaşlık ilişkileri eskisi gibi değil Müfit Bey. Çok yakında iki bin yılına giriyoruz. Hatta Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yerini iki bin yılında Cumhurbaşkanlığı Rock'n'Roll Orkestrası alacak. En azından bir süre arkadaş olalım. Yani olmazsa dünyanın sonu değil ya, ayrılırız.
Ee, peki abine ne deriz biz şimdi?
Hiçbir şey sevgilim. Bir şey söylemek zorunda değiliz ki.
Mazhar abi başının ağrısı geçti mi?
Geçti geçti. Önder Bey'in hapları çok iyi geldi.
<laughs> İyi geçmiş olsun abi.
Sağ ol Bahar'cığım, sağ ol.
Bardağı uzatır mısın?
Allah Allah. Ne oluyor bana ya? Şelale! Bu ne güzellik ya. Mayo da çok yakışmış sana. Bu akşam yemeğe çıkalım mı? Sana unutulmaz bir gece yaşatayım. Ha?
Aman Mazhar, işin başımdan aşkın zaten. Bir de senin soğuk şakalarınla uğraşamam.
Aman iyi iyi, iyi tamam. Öf. Bana mayolu kadın mı yok ya? <laughs> Allah Allah. Garip bir şekilde canım sürekli kadın istiyor ya. Buyurun hanımefendi, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Baha'nın ablasıyım, onunla görüşmem lazım da.
Bahar'ın ablası. Çok iyi ya. İsterseniz bu konuyu toplantı odasında baş başa uzun uzun konuşabiliriz.
Yok yok. Ben sadece Baha ile konuşsam yeter.
Aa, abla hoş geldin.
Baha, seninle özel olarak iki dakika konuşabilir miyiz?
Ee, tamam hadi aşağı gidelim.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah. Generation Reklam Ajansı'na hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız hemen tuşlayınız. Tuşlamayı bilmiyorsanız birlikte tuşlayalım.
Ben Mırıl Tekstil'den geliyorum. Reklam işimiz için Mazhar Bey'le görüşecektim.
Siz farkında olmadan görüştünüz bile. İsterseniz görüşmemize dışarıda baş başa devam edebiliriz.
Ay peki. Siz nasıl isterseniz.
Kızlar, ben hanımefendiyle iş toplantısına gidiyorum. Beni idare edin. Buyurun.
Allah Allah, bu haplar eksildi mi ne? Yok canım, ağrı kesici kutusuna Viagra koyduğumu kim anlayacak? Gerçi biraz yan tesiri var, kadını yatakta mavi gösteriyor ama olsun. Yatakta hiç kadın görmemektense mavi bile olsa görmek iyidir. <laughs> Mavi mavi gözleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Havam yerinde alaturka oldum. Oynamadan duramam. Tak tak tak. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam. Ray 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 ray, di ba di ba di ba pam ra ta ta ti ta tam.
Ay ne biçim patladı bu ayol?
<laughs> Ben şampanyanın patlayanını, kadının da hoplayanını severim petekçim. <laughs>
İlahi Mazhar Bey, böyle laflar nereden aklınıza geliyor?
Sen bendeki diğer yetenekleri bir görsen İran'da mayo defilesi görmüş birinden daha çok şaşırırsın petekçim.
Ay ilahi.
Mesela ben çok güzel salata yaparım. Sen benim salatamı bir yesen yanında parmaklarını da yersin.
<laughs> Ayol ben salatayı parmaklarımla değil çatalla yerim Mazhar Bey.
Mazhar Bey diyen dillerini yerim, yerim. <laughs> Ee, biliyor musun, senin kadar şuh gülen birini hiç görmemiştim Petekçim.
Teşekkür ederim Mazhar Bey.
Ya şu aramızdaki bey hanım gibi sıfat duvarlarını bir kaldırsak be Petek.
Peki sen nasıl istersen Mazhar.
Al, al seni ye, yerim. Allah Allah. Petek. Ha, ha.
Mazhar.
Mazhar, adi herif, ne yapıyorsun orada?
Ruhsar, e, ruhum, dinle, dinle, açıklayabilirim.
Bana ruhum deme, bana sakın ruhum deme. Herkesin ruhu olabilir ama seninki asla, anlıyor musun?
Hayatım, aramızda sandığın gibi kötü şeyler yok. İş konuşuyoruz sadece.
Yalancı domuz, öpüşmek üzereydiniz. Demek hayatında başka kadınlar olduğu için bana yanaşmıyordun ha?
Hayatım hayır, öyle değil.
Mazhar ne oldu sevgilim? Ters giden bir şeyler mi var?
Sevgilim ha? Pis moruk, sübyancı kokona.
Hadi ama Mazhar, artık deprem gibi bir şeyler olmasının zamanı gelmedi mi? <laughs>
Sen şimdi görürsün depremi. Al sana deprem.
Dur, Ruhsar yapma.
Ay deprem! İmdat! Deprem oluyor! Çok korkarım ben depremden! Deprem! Deprem! İmdat!
Ruhsar, Ruhsar yapma! Ruhsar ev yıkılıyor ya! Ruhsar ne yapıyorsun? Ya yok bir şey. Ruhsar, Ruhsar ev yıkılıyor. Sen... Ya, dur dur şunu Allah aşkına ya!
Deprem! Akutçular biri akutçuları çağırsın! İmdat! Deprem! Deprem imdat!
Ruhsar dur dur şunu ya! Oh.
Evet. Şimdi sıra sana verilecek cezaya geldi Mazhar Efendi.
Peki, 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 tamam gel. Gel ruhum benim, canım bir tanem, en güzel ruhum. Her şey bitti. Artık yatak odamıza gidelim.
Yatak odasına ha?
Evet.
Yüzsüzlüğün bu kadarına da pes yani.
Ama ne olursun sinirlenme. Canım benim.
Ama ille de yatmak istiyorsan yatak odasına kadar gitmene gerek yok hayatım.
Ee,
Ben seni burada da yatırırım.
ya Ruhsar ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun? Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar saçmalama Allah aşkına. Ruhsar indir beni.
Aa niye, yoksa beğenmedin mi canım?
Allah.
Bak ben sen rahat uyu diye yer çekimini bile kaldırdım. Daha ne istiyorsun?
Ruhsar, Ruhsar lütfen beni burada böyle bırakamazsın.
Bence bundan bu kadar emin olma.
Ay.
Bakarsın seni böyle bırakabilirim de sevgili havalı Mazhar Beyciğim.
Ah gitti. İndir beni. İndir diyorum. Ruhos bu.
Gel kızım gel Merveciğim gel gel. Kendini evinde gibi hisset. Aa, Mazhar.
Ay.
Evladım bu ne hal?
Aa, ne yapıyorsun abi?
Ben hiç yoga yapıyorum da. Ama yogaya yeni başladığım için yükselebiliyorum fakat yere inmeyi beceremiyorum. E yardım edin de ineyim bari.
Aa, ver elini bakayım. Ay. Evladım anlamıyorum ki bu gücü nereden buluyorsun?
Yani ben çok kötü durumdayım. Hemen gidip şey bulmam lazım.
Ne bulman lazım?
Şey işte ya.
Aa, bu yavruyu yani hanımefendiyi niye benimle tanıştırmadınız?
Ee, fırsat olmadı ki oğlum. Bu hanım kızımızın adı Merve.
Memnun oldum.
Ben de.
Hamarat mı hamarat, zeki mi zeki, güzel mi güzel.
Tam sana göre abi. Annem bankamatikten emekli maaşını çekerken tanıştık. Ah bir görseydin, kuyruğun en güzel kızı Merve'ydi. E bizim de dikkatimizi çekti tabii.
Övmenize gerek yok canım. Mal kendini belli ediyor zaten.
<laughs> Oğlum hep böyle esprilidir işte. Hayat boyu gülersiniz inşallah. <laughs> kırk bir kere maşallah.
Ee, anne, anne siz şimdi şuradan bir gitseniz de biz gençler olarak bir tanışsak ya.
Aa, tabii oğlum tabii tabii.
Ha?
Seve seve. Hadi yürü Firdevs, gidelim.
Yürü Firdevs, hadi.
Biz sonra yine uğrarız abi.
Tamam, hadi uğraş.
Şey e, abi, e, bugün Müfit Bey'le herhangi bir konu hakkında görüştünüz mü?
Ne var ya? Yok, niye sordun?
E, iyi, iyi, şöylesine sordum.
Hadi bakalım, hadi yürü.
Ay gitme.
Hadi, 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 hadi. Demek ki ev işlerinde iyisiniz ha?
Ee, şey, hatta çok iyi olduğumu söylerler.
Aman ne güzel, bakalım diğer işlerde nasılsınız?
Bırak beni, manyak mısın? Nesin sen be sapık?
Kız gel buraya, kaçma. Kız eğleneceğiz.
Hayvan deli misin nesin? Bırak beni! İmdat!
Gel dedim.
İmdat diyorum ha! İmdat manyak! Bırak beni! Sapık mısın nesin? İmdat! İmdat!
Dur, kucağıma alacağım.
Seni manyak hayvan sapık, bırak
Ne oluyor bakayım burada?
Dur bakayım.
diyorum!
Al.
Mazhar bırak çabuk kızı.
Manyak! Beni bu azgın sapık oğlunuza kurban olarak mı getirdiniz? Allah cezanızı versin!
Aa, abi ne yaptın kıza ya?
Ne yapacağım ya? Tenimiz uyuyor mu diye küçük bir deneme yapmak istemiştim. Allah korusun ten uyuşmazlığı olabilir.
Hoppala! Ten uyuşmazlığı da neymiş? Şeftali alerjisi falan gibi bir şey mi bu?
Ya anne, anne bak ne diyeceğim. E, elinde başka çeşit yok mu?
Allah Allah, üstüme iyilik sağlık, ne çeşidi?
Kız çeşidi, evlenmelik yani.
Fesübhanallah! Oğlum saçmalamasana. Biz burada çöp çatan bürosu mu açtık?
Hemen bana bir iki tane gelin adayı bulsanız da denesem diyorum onları.
Hemen bugün mü?
Şimdi desek daha doğru olur.
Olmaz öyle şey. Bak akşam olacak neredeyse. E, sabah olsun bir, bir sağa sola bakınırsın.
Kaldık mı kadınsız? Ne yapacağım şimdi?
Kalırsın tabii. Ah ah! Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Ruşen amcanın oğlu Sedat tuttuğu her işte başarılı oluyor. Geçenlerde bir düğünde halay çekerken bile yükselip halayın ortalarından halay başı muavinliğine gelmiş. Ya.
Abi, Müfit Bey seni daha aramadı değil mi?
Aramadı.
Sana ne kızım elin müfidinden? Ay zaten cinlerim tepemde, sinirlendirme şimdi beni.
Ay vurma sana anne.
Yürü hadi yürü. Konuşma sus.
Anne evlilik çağına geldim hala bırakmıyorum seni.
Salak. Salak salak konuşma sus. Hala konuş.
Tamam gidiyorum, konuşma
Yürü yürü bakayım.
Önce yaşlı bir kadına, sonra da bana saldırdı gözüm abla. Hem de gözü dönmüş bir manyak gibi saldırdı.
E bunda ne var güzel kızım? E istediğinde bu değil miydi zaten?
Ama bana ruhsar veya karısı olduğum için değil, sadece kadın olduğum için saldırdı. Yani benim yerimde başka biri olsa ona da saldırırdı.
Ah bu fani kocalar, ah böyledir işte güzel evladım. İnsanın karısının ruhundan bile faydalanmaya çalışırlar.
Yine de onu seviyorum. Sinirleniyorum, kızıyorum ama elimde değil, onu çok seviyorum gözüm abla. Dur bakayım, bir yerlerde yağmur yağıyorsa yanına gideyim bari.
Hazır gidiyorsun madem, e senden bir şey rica etsem.
Tabii gözüm ablacığım.
E kocan Saadettin'i oralarda görürsen sana zahmet bir arabanın altına itekleyiversen diyorum. E artık gelsin canım buraya, özledim vallahi onu. E yalnızlık canıma tak etti.
Pa pa pam. Ya. Hayatımda gördüğüm en güzel kadınlardan birisin. Ha?
Ay çok mersi.
Bu gecenin şerefine.
Ah, Mazhar.
Anam, Petek.
Ah, Mazhar.
Hop hop!
Petek. Ruhsar.
Ben senin bir hata yaptığını ve pişman olduğunu zannederken şu yaptığına bak. Anlaşıldı, hiç akıllanmayacaksın Mazhar.
Ee, Ruhsarcığım, ruhum, ne olursun dinle beni. Bana neler olduğunu inan ben de bilmiyorum.
Dur şunu göndereyim önce.
Ah!
Aa, neler oluyor Mazhar? Niye gittin yanımdan?
Ne var? Ne?
Aa, ay sen de kimsin? İmdat! İmdat sen nereden çıktın?
Ne oldu Kokona Hanım? Bak sana yemyeşil çevreci bir erkek yaptım. Daha ne istiyorsun?
Aa, Ruhsar, Ruhsar ne yaptın bana?
İmdat! Yaratık var! İmdat! İmdat! İmdat yaratık var! İmdat! Yaratık var imdat! Kurtarın yaratık var! İmdat!
Ruhsar ne olur şu renk ayarıyla oyna.
Söyle bakalım, seni bu Kokona ile bile öpüşmeye zorlayan sebepler neler?
Hayatım inan bilemiyorum. Şu sıralar sanki bilincimi kaybettim. Aklım hep e, oraya çalışıyor. Engel olamıyorum bir türlü.
Yalancı herif! Biliyor musun senden ne kadar nefret ediyorum? Alçak adam! Dua et ki yağmur diniyor da gitmek zorundayım. Ama merak etme, ilk yağmurla geri geleceğim.
Öf be! Sanki benim elimde olan bir şey var. Ne yapayım? Kendime hakim olamıyorum işte.
Ha, kanka gel.
Kanka, kanka, ee, kanka, ee, seninle biraz konuşmamız lazım.
Gel kanka gel. Kanka gel kanka. Kanka gel. Ha. Şimdi, şimdi konuşmak zaman değil. Çok daha önemli işlerimiz var. Yani benim var da sen de bana eşlik edersin herhalde.
Nasıl, nasıl yani? <laughs>
Oğlum şimdi zamparalık zamanı. Zamparalık.
Zamparalık mı?
Evet.
İkimiz mi?
Evet.
Aa, ulan bu herif Firdevs'le benim hakkımda bir şeyler öğrendi de beni mi deniyor nedir? Ee, e, dikkatli olup pot kırmamak lazım. Ee, <laughs> kanka, zamparalık ha?
Evet.
E, sağ ol, ben almayayım. <laughs>
Aa, aman be kanka. Her zaman sen söylerdin biz zamparalığa çıkalım diye.
O eskiden de oğlum, artık mazbut bir hayat sürmeye karar verdim.
Yani oğlum benim durumum kötü. Kendime hemen bir kadın bulmam lazım. Çok zor durumdayım. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
İyi de yani ben ne yapabilirim?
En azından bir kadın bulmama yardım et. Arkadaş arkadaşın yardımcısıdır ya.
İyi, e, e, tamam, peki. E, peki, e, al kanka.
Ya. Oo, oh, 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 oh.
Ama bak sakın yanlış anlama ha. Yani arkadaşıma lazım olur diye saklıyordum bu kartı. Yoksa kendim için değil, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Kendim için değil.
Sağ ol.
Ee, hadi kolay gelsin.
Sen, sen benimle ne konuşacaktın ya?
Ya boş ver, önemli değil. Sonra konuşuruz. Hadi.
Tamam sağ ol kanka. Ah, oh. Kadın, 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 kadın. Ah Mazhar ah. Evet, çok güzel oldu. Atalarımız ne demiş? Bir kadını tavlamaya önce burnundan başlamak lazım. Şöyle evimizi güzelce bir kokutalım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. İşte tavlamaya burnumdan başlayacağım. Kadın geldi. Şerefsizlere, namussuzlara yıkılmadım. Dimdikim dimdik.
Merhaba kocacığım. Rente Kevaşe'den geliyorum. Adım Motorgül.
Hoş, hoş geldiniz Motorgül Hanım. Ee, buyurun, buyurun sizi şöyle içeri alayım. Aman yarabbim, çok güzel. Şöyle oturun siz. Evet. Beden gıdamız gayet güzel görünüyor ama ruh gıdasını da unutmamak lazım değil mi?
Ruh gıdası çok önemli bir şey. <laughs>
Evet, evet, evet. Music, music, where is the music? Ah, there is the music. Müziğimiz de hazır. Motorgül Hanım, benimle dans eder misiniz?
Tabii kocacığım. Tam üç saat boyunca sen ne istersen yapabiliriz.
Çok güzel. Wonderful, delicious uh, Turkish delight.
Vay alçak herif. Ne de çabuk başka bir kadın buluvermiş.
Ay, aa, ne oldu?
Ah, ah aya, ayağım burkuldu galiba.
Ne, ne oldu ayağınıza Motorgül Hanım? Burkuldu mu? Aman yarabbim.
O, oturalım mı?
Tabii buyurun oturalım. Allah'ım bendeki şansa bak.
Ah.
Ay şans ayağıma geldi ama burkuk geldi. Buyurun şöyle oturun. Hay Allah ya. Ayağınızda ciddi bir şey yok değil mi?
Yok yok, bir şey olmadı canım. Hem olsa ne olacak ki? Futbolcu muyum ben ayol?
Ama birazdan maç yapacağız seninle. <laughs> Sen Şifo Motorgül, ben de Fuji Mazhar.
Seni azgın seni. Ayol yersin sen adamı.
Hoppala! Birden hevesim geçti ya.
Ay ne dedin kocacığım? Anlayamadım.
Ben vazgeçtim Motorgül Hanım. Yani seninle bir şey yapmak içimden gelmiyor. Çok özür dilerim.
E sen bilirsin kocacığım.
Seni de buraya kadar boşu boşuna yordum. Kusura bakma.
E kusur kısmına ben değil. Sünnetçiler bakıyor hayatım. Ücretimi rica edeyim.
Ne ücreti? Bir şey yapmadık ki.
Ee, hamama girdiğinde yıkanmasan da, sinemaya gittiğinde filmi seyretmesen de ücretini ödemiyor musun hayatım?
Evet, ödüyorum.
Ee, o halde?
Evet, evet, ha, haklısın.
Öde bakalım Azgın Bey. Oh canıma değsin. Oh oh.
Buyurun Motorgül Hanım.
Eh madem paranı aldım tatlı çocuk, sana bir tavsiyede bulunayım. Viagra alırsan sorununu halledebilirsin. Bye bye.
Ee, Viagra mı? Tabii ya. Ben niye daha önce bunu düşünemedim? Bir, iki.
Takalar geçiyor yüklü yürekli takalar.
O kutunun içinde Viagra vardı.
Ne oldu kocacığım? Birden süt dökmüş kediye dönmüşsün.
Aa Ruhsarcığım, hoş geldin hayatım. İnan ben de gerçeği az önce anladım.
Yok canım. Neymiş bu gerçek? Öğrenebilir miyim?
Ya ben bir baş ağrısı ilacı almıştım. O ilaç başka bir ilaçmış.
Nasıl yani?
Meğer baş ağrısı ilacı diye Önder Bey'in azdırıcı ilaçlarından almışım. Düşünsene hayatım, ben böyle miydim?
Eh, pek de öyle olduğu söylenemez.
Aa, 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 ama her an istersem öyle olabilirim. Ne dersin, öyle olayım mı? Ha?
Bilmem, olabilir misin?
Olurum, olurum. Hadi gel, gel yatak odamıza gidelim.
Boşuna gitmeyelim, moralim bozulur.
Niye?
Çünkü ben
Evet sen?
yemeğine şap dökmüştüm.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.